Ne oldu? Verecekler mi istediğimiz parayı?
Veririz dediler.
Oo, ikisi bir arada en sevdiğim.
Harbi mi lan? Ne zaman alıyoruz ödemeyi?
Hemen.
Dur polis!
İyi abi ben uzuyorum o zaman.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Müdürüm.
Söyle Sarp.
Diğer görüntü bende. Artık bir tehlike kalmadı. Ne yapıyor lan bu? Kardeşim iyi misin?
Kardeşim mi?
Ya yok artık ya.
Ya oha ya.
Kalk kalk. Böyle yerlerde falan.
İstemez istemez.
İyi misin?
Şu an iyi olmaktan çok uzağım.
Sikeyim ya.
Şş bak bir şey diyeceğim. Sen iyi falan değilsin ha. Şoka girdim böyle gidip geliyorsun falan.
Ulan ne zaman karşıma çıksan çarşı karışıyor. Sıçıp batırıyorsun, farkında mısın?
Hop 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 bir dakika dur. Yoluma giden benim, arabayı kucaklamaya çalışan sensin. Sonra böyle sıçmalı falan konuşuyorsun. Ben yolumdayım, sen neyin peşindesin lan?
Sayende adamı elimden kaçırdım. Var ya, eğer yakalayamazsam seni yardım ve yataklıktan içeri alacağım, bilmiş ol.
Yardım edeyim.
Ya hadi ya, çek arabanı hadi.
Bu adam ölmüş. Polisi mi arasak?
Ne yapsak bilmiyorum ki.
Tamam. Çekilin organize şube. Bir müsaade edin. Bir müsaade edin. Tamam. Dokunmayın hiçbir şeye. Hadi sana uğurlar olsun. Telefonu da yok, almış demek ki piç. Ulan Sarp, ne zaman karşıma çıksan işimi bozuyorsun. Alo Musa. Tetikçilerden biri diğerini vurdu. Buraya bir ekip yolla hemen. Ha. Ayrıca güvenlik kamerası falan varsa bir bakılsın. Tamam. Bir de şu kaçan adamın telefonun sinyalinden tekrar kontrol edelim. Bir bakalım nereye gitmiş.
Tamam, dur bir dakika.